Çek çek çek. Ya amcaoğlu bu ne ya? <laughs> Amcaoğlu ya.
Balı, balı bulduk. Al. Al.
Oo, oh oh oh.
Hay mübarek, hay mübarek, hay mübarek be.
Amcaoğlu bu ne ya? Hazine bulduk biz.
Hay mübarek arkadaş.
Şimdi arkadaşlar konuyu açıklayayım ben size. Ee, bak kuş da yuva yapmış, yumurtası. Ee, bu kar yağdığından dolayı bu ağaçlar fındıklığın e, kenarındaydı.
Ha.
Yere yıkılmıştı fındıklığın üzerine. Ee, bu mecburen bir temizlemek yapmak gerekti. Bunu fark ettik, bu balı. Daha doğrusu böyle bir e, ağaç gördüğünüz gibi çürük aynı zamanda. Ondan dolayı yıkılmış muhtemelen. Ee, bunu fark ettik. İşte şimdi bak benim amcaoğlu bunu açtı. Çok şu an yiyor. İştahla yiyor işte bak.
Oh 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 oh.
Herhalde bir yirmi yok otuz sene daha ömür aldı bu bunu yerken. Bana öyle geliyor. <laughs> Çok güzel ya. Amcaoğlu çarpmasın seni bak.
Hı.
Oh oh oh. Nurettin abi merhaba.
Merhaba.
Bugün biz bir şey yaşadık. Onu tekrarlar mısın? Bir şeyler anlatmıştın bana.
Ee, biz bugün e, geldik buraya. E, bir ağaç kardan yıkılmış. Bu ağacı biz e, oradan aldık, e, harmana götürdük işte. Orada harmanda e, bal keş şey yaptık içinde, keşfettik içinde. İçinde bal varmış. Biz bunu açtık. Açtık ve e, bu balı e, bir hazine bulmuş kadar sevindik. Yani bu bir hazinedir yani e, bilenler için.
Gerçek hazine budur diyorsun.
Gerçek hazine budur yani.
Evet. Daha önce yaşamış mıydınız böyle bir şey?
Eskiden e, babamla beraber çok böyle şeyler yaşadık da ama bu daha değişik oldu son şeyleri olduğu için.
Ha, bundan sonra yaşayıp yaşayamayacağımız belli değil böyle bir olaydı.
Artık e, ne bileyim ben e, böyle bir şey yaşayacağım bilmiyorum. Ola, olabilir olmayabilir de <laughs> bilemiyorum.
Ama ama çok mutlu olduk.
Mutluluk ne demek?
Evet.
Mutluluk ne demek?
Evet, doğa, doğayla doğa doğanın içinde böyle bir şeyi, böyle bir hazineye her zaman e, denk gelemiyoruz galiba.
Evet, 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 evet.
O yönden de ayrıca bir mutluluk oldu.
Çünkü doğalın doğalı bu.
Evet.
Doğalın doğalı.
Evet, teşekkür ederim abi.
Evet. Allah razı olsun.